Merhabalar, ben BALP Dijital'den Hilal. BALP Dijital'in YouTube kanalına hoş geldiniz. E, bugünkü videomuzda çok hızlı bir şekilde e, web sitenize nasıl filtre ekleyeceğinizi göstereceğim. Hızlıca başlayalım. Panelimize giriş yaptıktan sonra sol üstteki Solar Sepeti yazısına, burada benim markam yazdığı için ona tıklıyorum. Solar Sepeti yazısına tıklıyoruz ve sonrasında ayarlara tıklıyorum. Buradan biraz aşağıya kaydırdığımda ürün filtreleri ve arama butonuna yine tıkladım. Ben zaten daha öncesinde burada dört adet filtre eklemişim. Biz bu filtreleri bir tane daha çoğaltalım, ekleyelim. Sağ üst kısımdan ürün filtresi oluştur diyorum. Filtre tipi burada şu an e, varyanttan ben sadece varyasyon olarak rengi girdiğim için diğerlerine aslında marka, fiyatı, etiketi ve stoğu da girmişim ama onları yansıttığım için şu an sadece renk kalmış. Rengi gireceğim. Tekrar buraya müşterinin göreceği yere renk yazıyorum. Buraya yazdığımız alan ürün sayfasına yansıyacak filtre alanı olarak. Daha sonrasında filtre görünümü, liste, kutu, swatch, bunlar ne demek? E, filtre görünümünde nasıl gözükeceği? Kutu dersek kare bir şeklin içerisinde renk gözükecektir. Swatch dersek e, yuvarlak olacaktır. Liste dersek açılır bir alt alta listeden pembe, mavi, kırmızı çıktığında hangisine tıklayacağını seçecektir. Kutuyu seçili bırakabiliriz. Sonrasında filtre seçiminde tekli çoklu nedir? E, müşteri bir filtreyi seçtiğinde burada renk filtresi mesela tek sadece siyah mı işaretleyebilsin yoksa siyahı beyazla işaretleyip ikisinin de aramasını, e, sonucunu ekranda görebilsin mi? Bunun için bir soru. Tekliyi ya da çokluyu seçebilirim, fark etmez. Filtre değerleri tüm renk değerleri olarak kalabilir. Kaydet diyorum ve bu sayede ürün filtresi oluşturmuş oldum. Ee, burada ürün filtresinde tıkladığınızda filtre tipinde çıkması için mesela rengi açtığımız için şu an çıkmıyor. Burada mesela yeni bir şey ekleyeceğiz. Nedir? E, mobilya satıyorum ve mobilya ayaklarını filtre olarak eklemek istiyorum. İşte ahşap ayak mı olsun, metal ayak mı olsun diye. Bunu önce ürün varyantı olarak açmanız gerekiyor. Ürün varyantı açtığınızda filtre kısmına zaten buraya otomatik olarak düşecektir. Peki varyantı nasıl ekleyeceğiz? Onu zaten bir önceki videolarda anlatmıştım. Bu videonun sonuna ekleyeceğim. Varyantlı ürünün nasıl eklendiğini oradan izleyerek yapabilirsiniz. Ee, sonrasında bu alandan şöyle bir e, göz gezdirelim. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolar için takipte kalmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.